Siz duydunuz mu bu dün olanları?
Ne olmuş?
Sultanahmet'te bir otele teröristler saldırmış. Yapanları bulmuşlar gerçi ama tam detay bilmiyorum yani.
Şimdi sizin Thomas Hartman olsaydı Türk polisine övgüler yağdırırdı.
Siz pek ısınamadınız kendisine galiba, öyle mi?
Yo, ben insanlara güvenmeyi zamana bırakırım. Zaman en güçlü anlatıcıdır. Yani Thomas Hartman da güvenilir birine benziyor. Siz ne zamandır tanıyorsunuz kendisini?
Aslında ben de yeni tanıştım. Bana çiçek gönderdiğiniz gün tanıştık biz. Aynen. Ama tabii ki yani vakfımızın başkanı, daha önce ismen tanıyordum kendisini. Vakıfta uzun yıllardır çok güzel işler yapıyor. Tabii ki karakterini, kişiliğini tam detaylı tanımıyorum ama yaptığı işler gerçekten önemli.
Tabii siz çok daha iyi bilirsiniz neler yaptığını, neler yapacağını da.
Bak güzel kardeşim, bir saat oldu. Senin zorlandığını biliyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Yoldayken de bildiklerimi anlatacağım demişsin. O yüzden anlat, sen bize yardımcı ol, biz de sana.
La uşak niye konuşmuyorsun? Hayatını bize borçlusun oğlum sen. Sığınabileceğin tek liman biziz. Seni öldüreceklerdi lan.
Bak, ya bildiklerini anlatırsın ya da seni alır o gemiye geri koyarım.
Su verir misiniz?
Su versene şunu.
Tamam. Tamam, anlatacağım.
Gel Mustafa.
Komiserim, Efraim'in avukatı geldi, odaya aldık.
İyi, hadi bakalım. Efraim Efendi neler diyecek görelim.
Roketi Karadeniz'de başka bir gemiye aktardık. Geminin adı Angel 2.
Angel 2 mi bu roketi taşıyan gemi?
Hayır, Akdeniz'de başka bir gemiye daha aktaracaklar. O geminin adı da Galia Joy. Panama gemisi.
Nereye gidiyormuş bu gemi?
Lazkiye, Suriye limanı.
Cem duydun mu? Geminin adı Galia Joy.
Duydum abi, başladım bile araştırmaya.
Söyledim hepsini. Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Edeceğiz, sakin. Sen sakinliğini koru.
Hoş geldin avukat.
Hoş bulduk.
Kısa keseceğim. Bana olan oldu. Yakalandık. Yapacak bir şey yok. Haptor'un içerideki eli kolu olacağım. Ama daha mühim bir meselemiz var. Bunu acilen Haptor'a iletmen lazım. O yüzden çağırdım seni. Yoksa 10 tane avukat olsa ben yine buradan çıkamam. Haptor'un yanına adam yerleştirmişler. Ahmet. İstihbaratçı. TC'nin adamı. Ha, bir de Dora'ya gelen doktor. O da polismiş. Haptor'a söyle kendini bunlardan korusun. İçimize kadar sızmışlar. Kellemizi alacaklar. İyice belledin mi dediklerimi? Bunları aynen Haptor'a iletmen lazım. Ha. Haptor'a ulaşabildiğini bu komisere sakın ha sakın belli edeyim deme. Anladın?
Merak etme. Hepsini yazdım.
Güzel. Lan tenteye harbına.
En tetemesakku
أنت تمسقو
لدينا الباقي.
لدينا الباقي.
Aklınca Haptor'u bizden koruyor. Korkut Ali'yi söyle diyor.